Evet arkadaşlar, bu sefer motorla karşınızdayız. Selamünaleyküm. Şu motoru aldık. beş bin beş yüz lira. Küba ya da Kuba Ege elli diye bir motor. Trafik sigortası istemiyor. Bandrolü yok. A iki ehliyeti de istemiyor. Kaskını aldık, sepetini aldık. Bir tane de kilidini aldık. Güzelce çok şükür aldık, biniyoruz. Aslında bu motor elli C C değilmiş. seksen ya da yüzlük piston vardır diyor usta. Ama diyor işte bu yasal yükümlülükleri yerine getirmemek adına kağıt üstünde elli olarak geçtiğini söyledi. Şimdi motorumuza bakıyoruz. doksan bir nokta iki. doksan bir kilometredeki, yani iki yüz metre önce benzinliğe uğradım. doksan bir kilo doldurmuştum. doksan bir kilometre sonra tekrar doldurdum. yedi liralık benzin aldı. Elinize kolunuza sağlık. <laughs> Gerçekten otomobile göre yakmıyor desek yalan olmaz. Millet o elektrikli hurdaları niye alıyor? Ben onu anlamadım. Ben buna beş bin beş yüz verdim. Başka hiçbir şeyine para ödemedim. iki yüz liraya da plaka çıkarttırdık. Bu kadar. Yani doksan bir kilometrede yedi lira nedir ya?